Suriye-Filistin Cephesi bin dokuz yüz on yedi ila bin dokuz yüz on sekiz. Osmanlı Devleti'nin Mısır üzerindeki İngiliz hakimiyetini kırmak amacıyla başlattığı Kanal Cephesi'nde El Ariş kentinden öteye gidememesi ve başarısız olması sonucunda İngilizler müttefikleri ve Arap Bedevilerinin desteğiyle bin dokuz yüz on yedi yılında Osmanlı Devleti'ne karşı saldırıya başlamışlardı. Cephenin açılması. İngilizler, General önderliğinde Mart bin dokuz yüz on yedide Filistin yönünde gerçekleştirdikleri iki saldırıda taktiksel anlamda zayıf kalmış ve Osmanlı kuvvetleri tarafından püskürtülmüştü. Ancak daha sonra yetki devriyle İngiliz kuvvetlerinin başına geçen General Allenby, Ekim bin dokuz yüz on yedide Gazze üzerinden yeni bir saldırı başlattı. Osmanlı kuvvetlerinin tüm ağırlığını bu noktaya topladığını bilen Allenby, biraz güneydeki Beerşeba üzerinden ikinci bir hat açarak, klasik süvari saldırısıyla Osmanlı kuvvetlerine ağır bir yenilgi yaşattı. Osmanlı kuvvetleri geri çekilmeye çalıştı, fakat İngiliz kuvvetleri onları takip etti. Osmanlı Devleti, dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedide Kudüs şehrini boşaltarak daha kuzeye çekildi. General Allenby, şehre atlı süvarilerle girerek hem hem de askerlik usullerine saygısını gösterdi. Megiddo Muharebesi. Kuzey Filistin'de bulunan Megiddo Ovası'nda iki kuvvet büyük bir meydan savaşında karşı karşıya geldi. Ancak bu savaştan önce İngiliz kuvvetleri yaklaşık bir yıl boyunca saldırıyı ertelemişti. Hem kıta Avrupa'sındaki Almanlarla olan mücadele hem de bölgeye iyice yerleşmek amacıyla zamanı çok iyi kullandılar. Osmanlı Devleti burada yedinci ve sekizinci ordularıyla bulunuyordu. İngilizler ise yaklaşık yetmiş bin askerle desteklenmişti. Ayrıca İngilizler, R A F Kraliyet Hava Kuvvetleri ve etkisindeki Arap güçleri sayesinde lojistik ve istihbarat açısından da oldukça iyi destekleniyordu. İngilizler sayıca üstündü. Osmanlı kuvvetlerini ağır şekilde bombalayarak ve süvari saldırılarıyla hızlı şekilde itmeye başladı. Savaşta düzenini kaybeden Osmanlı kuvvetleri ya imha oldu ya da teslim olmaya mecbur kaldı. Arabistanlı Lawrence. Sadece dört R A F askeri hayatını kaybederken Osmanlı Devleti koca bir tümeni kaybediyordu. Bu savaşın sonucunda Osmanlı Devleti, bütün Filistin, Lübnan ve Ürdün hattını geride bırakarak Şam'ın kuzeyine çekilmek ve Suriye'de yeni bir savunma hattı oluşturmaya çalıştı. Suriye Cephesi Muharebesinden o kadar ağır bir mağlubiyetle çıktı ki doğru düzgün geri çekilemeden Suriye'ye ulaştı. Amacı burada Şam'da yeni bir savunmaya hazırlanmak olsa da bölgeye Yıldırım Orduları Komutanı Kemal Atatürk atanmış ve bu Alman generalin fikrini desteklememiştir. Çünkü yedinci Ordu neredeyse imha edilmiş veya savaşma düzenini kaybetmiştir. Bunu gören Kemal Atatürk daha geriye Halep'in kuzeyine bir savunma hattı oluşturmuştur. Tüm bunların sonucunda Osmanlı Devleti kırk beş günde yaklaşık beş yüz kilometre bir geri çekilmiştir. Bu cephenin sonunda Osmanlı Devleti Kanal Cephesi'nde başlattığı saldırı Filistin cephesinde bin dokuz yüz on yedi yılında savunmaya dönüştü. Sırasıyla Gazze, Kudüs, Hayfa, Beyrut, Şam, Humus, Halep, Filistin, Ürdün, Lübnan, Suriye Osmanlı Devleti'nin elinden çıkıyordu. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi imzalanırken Osmanlı Devleti bu cephede yaklaşık üç yüz beş bin kilometre kare toprağını İtilaf Devletlerine bırakıyordu. Osmanlı Devleti Memlük Devleti'nden aldığı ve dört yüz yıl hükmettiği bu topraklardan aynı aldığı gibi iki yıl içerisinde İngilizlere kaybederek geri çekilmek zorunda kaldı. Aynı zamanda Hicaz cephesi ile bağlantısı da kopmuş, Yemen ve Medine hattına ulaşımı kesilmiştir. Bunun sonucunda Osmanlı Devleti, Mercidabık ve Ridaniye Savaşları ile on altıncı yüzyılda Memlüklerden aldığı bu topraklardan yaklaşık dört yüz yıl sonra geri çekilmek zorunda kalmış ve Orta Doğu'da artık yeni bir dönem başlamıştır. İngiltere ve Fransa Osmanlı Devleti'nin elinden çıkan bu topraklar üzerinde hak sahibi olacak ancak günümüze gelinceye dek Araplar ile beraber yeni ve uzun bir Orta Doğu milasına ve sorununa yelken açtılar.